Merhaba arkadaşlar, bugün Diyar'a eşek şakası yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Evet arkadaşlar, şimdi o burada otururken biz onu yine masaj yapacağız ona. Yine masaj yapacağız. Şimdi masaj yaparken o gözünü kapatacak. Gözünü kapatacak. Sonra böyle masaja dalacak, dalacak. Sonra bize gideceğiz. Bir tane bez, sulu bez. Onun üstüne böyle sıkacağız o bezi. Bütün sıvı üstüne damlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi ona hani biz arkadan geleceğimiz için o kamera bakarsa arkamızı görecek ya.
Tamam ben.
Ondan biz kamerayı şuraya koyalım. Evet.
Şimdi ben getiriyorum.
Ama biz o.
Gelme. Dön. Gel hadi. Gel gel. Otur otur. Şuraya otur. Şaka mı? Yok şaka değil, şaka değil. Yemin ediyorum. Gerçek. Kameradayız. Kameradayız. Bu defa gerçek berberlik yapacağız.
Evet, gerçek belgelik yapacağız.
Şimdi arkaya geçecek Su. Ve ben de sana şurada çok güzel masaj yapacağım.
Gözünü kapat diyor.
Evet. Gözünü kapatabilirsin ya. Kapatabilirsin. Susun.
Evet. Biraz şey yapsın. Gözünü kapat.
Gözünü kapat.
Sen. Baran sen bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Gözünü kapat.
Evet.
Gözünü çok, çok iyi kapat.
Nasıl? Şaka yapmayacağız ya senin için.
Kapat kapat. Gözünü kapat.
Ya gözünü kapatmasına gerek yok.
Kapat.
Evet. Biraz böyle şey yap.
Tamam açtım.
Biraz şey olsun. Evet arkadaşlar biraz. Nasıl masaj iyi mi? Biz her zaman artık sana haftalık masaj günü yeni bir program yapacağız. Program değil, yeni bir şey yapacağız değil mi? Seri. Haftalık sonra Baran'ı. Evet arkadaşlar.
Gözünü kapat. Ay ya biliyordum lan. <laughs> Arkadaşlar hoşçakalın.
Bu sulu eşek şakasına Diyar dayanamaz ve kaçtı gitti.
Hoşçakalın.
<laughs> Bay bay.